Çocukluğunda yaptığı resim ve figürlerle dayısı dönemin Maliye Bakanı Adnan Kahveci'nin dikkatini çeken ve onun da yönlendirmesiyle heykel sanatıyla uğraşmaya başlayan Yeliz Uludağ farklı eserler ortaya koyuyor.
Dayım merhum Adnan Kahveci bir ziyaretinde görüşmemizde e, bu yolda ilerlemem gerektiğini, ideallerine kavuşman için, e, sanatta ilerlemen için çalışmalar yapmam gerektiğini kendisi bana önermiştir. Onun yolunda ilerleyip bugün e, bu sanatın içerisinde kendimi buldum. Aa, çok güzel çekiyor makine. Çalışma yaptığımız heykellerde genelde e, insanlara hitabetinin olmasında e, öncelik tanıyoruz. Yapılan heykeller sadece yapılmış olmak amacıyla yapılmıyor. İnsanlara kültürel açıdan da bir şeyler katkı sağlaması açısından yapılan heykel çalışmalarımız oluyor.
Uludağ ünlülerin silikon heykellerini yapıyor.
Gerçekçi heykellerimize benzeyen heykellerimizde özellikle önceden araştırmalar yapıyoruz. E, sonrasında bunu çamur çalışmalarıyla devam ederek e, kalıplama aşamasından sonra gördüğünüz son haline getirebiliyoruz.
Olacaklardan habersiz balık tutmak için denize açılmışlardı. Olayın adresi Bartın. Denize açılan üç arkadaş dalgaların tekneyi alabora etmesi sonucu kendilerini bir anda denizde buldu. Tekne sahibi Mustafa Kuloğlu yaşamını yitirirken Kadir Güner ve Selçuk Özkök ise koya kadar yüzmeyi başardı.
Üç kişi kendi imkanlarıyla çıkın, bir tanesi çıkamamış. Herhalde yüzme bilmiyordu ki çıkamadı bir tanesi de.
Arkadaşlarının cesediyle koyda mahsur kalan iki kişiyi sahil güvenlik ve AFAD ekipleri kurtardı. Rize'nin İkizdere ilçesi Cimil Yaylası'nda beş avcı kar yağışı nedeniyle altı gündür mahsur kaldı. Cimil Yaylası'nda bir eve sığınan beş kişi bugün Malatya'dan kalkan askeri helikopterle alınarak İkizdere ilçesine indirildi.
Bir haftadır yukarıdayız. Ee, sadece kar muhalefeti, araba mahsur kaldı yukarıda. İşte helikopterle geldik işte.
Boğuluyorduk ya, ölüyorduk da. Son anda kurtardık ya.
Trabzonspor'un beş altı Aralık'ta yapılacak kongresi öncesi adaylar yavaş yavaş belli olurken Trabzonspor Kulübü eski başkan adaylarından Profesör Doktor Hakan Kulaçoğlu önümüzdeki ay yapılacak genel kurulda başkanlığa aday olmadığını açıkladı.
Trabzonspor'u kurtaracak en önemli değerlerden ikisi samimiyet ve gerçekçiliktir. Bunu da görmediğimiz için arkadaşlarımla beraber bugüne kadar herhangi bir adayın listesinde yer almadık. Ancak şunu da hatırlatmamız lazım ki ben bu kez başkan adayı değilim ve kimseye göre pozisyon almak, kimseye kesin destek olmak, bir diğerinin şevkini kırmak gibi bir düşüncem ve görevim yok. Bunun dışında hiçbir adayı desteklemek için elimizde yeterli düzeyde sağlam veri yok.
Sadece görevimiz Trabzonspor'un iyiliği için gerçekçi ve uzun soluklu bir çözüm için kafa yormak. Bu nedenle biz bugün bir listenin değil, bir çözümün, Trabzonspor'un iyiliğinin parçası olmak istiyoruz.
Kulaçoğlu iki bin on üç Mayıs ayındaki kongrede seçilecek yönetimin görev süresini altı aydan iki buçuk yıla çıkartan tüzük değişikliğine değindi.
iki bin on üç Mayıs Kongresi'nde yine şunu söylemiştim ki, seçilecek yönetimin görev süresini altı aydan iki buçuk yıla çıkaran tüzük değişikliğinin oylanması ve sayılması ve o tüzük değişikliğinin hazırlanması sırasındaki şartlar yasal bir süreç başlatacak ve Trabzonspor'u bir kaosa, bir bilinmezliğe, belirsizliğe yönlendirecek. Bu nedenle eğer biz delegenin teveccühüyle seçilirsek iki bin on üç Aralık ayında başarılı olsak bile camia, şehir bize hiç gerek yok dese bile iki bin on üç Aralık'ında Trabzonspor'u seçimli genel kurula götürerek bu yasal belirsizliği ortadan kaldırmaya söz vermiştik. Bu sözü tabii ki başka hiçbir aday yine vermemişti. Şimdi bu son yönetimi mevcut yönetim diyemiyorum, mevcut başkan diyemiyorum. Kendileri de sonunda kabul ettiler. Şu an başkan ve yönetim olmadıklarını. Bu yönetimin aldığı kongre kararıyla kongreye gidilirse, Trabzonspor'u Yargıtay kararına rağmen bu şekilde gidilirse Trabzonspor yeni bir yasal süreç bekleyebilir. Burada denetleme kurulu ile bazı değerli hukukçularımız ve sağduyulu genel kurulu üyelerimiz dışında çok fazla kişi bu noktaya dikkat çekmiyorlar. Oysa ki şu an Trabzonspor'un bu kongresini üç yıllığına mı yoksa iki bin on üç Aralık Kongresi'nin yerine bir yıllığına mı yapacağı konusunda yasal bir belirlilik yok.
Çaykur Rizespor Çaykur Didi Stadyumunda Gürcistan ekiplerinden Dinamo Batum ile oynadığı hazırlık maçını beş iki kazandı. Lige verilen milli maç arasını çalışarak değerlendiren Çaykur Rizespor, önümüzdeki hafta Osmanlıspor'la oynayacağı lig maçı hazırlıklarını sürdürüyor. Mehmet Cengiz tesislerinde çalışmalarını sürdüren Yeşil Mavili ekip, Gürcistan'ın Umazlaki Ligi takımlarından Dinamo Batum ile Çaykur Didi Stadyumunda bir hazırlık maçı yaptı. Çaykur Rizespor'un gollerini Orhan, Eren, Makiadi, Nika ve Koray kaydederken Dinamo Batum'un golleri ise Papino Papira ve Diego Rodriguez'ten geldi.
Spor Toto Süper Lig'in on ikinci haftasında deplasmanda Osmanlı Spor'la karşılaşacak olan Çaykur Rizespor maçın hazırlıklarını da sürdürüyor. Mehmet Cengiz tesislerinde teknik direktör Hikmet Karaman yönetiminde yapılan antrenmana milli takımlarında bulunan Kuveyke, Vieira, Durgam İsmail ve Oboabona katılmadı. G yirmi Liderler Zirvesi sona erdi. Zirvenin sonuç bildirgesini Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan açıkladı.
G yirmi Antalya Liderler Zirvesi'nin sonuçlarını sizlerle paylaşmak için düzenlediğimiz bu basın toplantısına hoş geldiniz. bir Aralık iki bin on dört tarihinde Avustralya'dan devralmış olduğumuz G yirmi dönem başkanlığımızı dün ve bugün gerçekleştirdiğimiz Liderler Zirvesi ile birlikte başarıyla tamamlamış oluyoruz.
Cumhurbaşkanı Erdoğan zirvede terörle kararlılık mücadelesinin ön plana çıktığını söyledi.
Biz Türkiye olarak terörizmin ne olduğunu çok iyi bilen, bunun ağır sonuçlarıyla bin dokuz yüz yetmişli yıllardan beri yüzleşen bir ülkeyiz. Terörle mücadele konusunda uluslararası işbirliği noktasında üzerimize ne düşüyorsa yapmaya hazır olduğumuzu bütün dostlara ifade ettik. Bu mücadele samimi bir uluslararası işbirliği ve dayanışmayı gerektirir.
Terörizmle mücadele konusunda G yirmi liderleri şunu bir defa kabul etmişlerdir ki burada ortak bir bildiri bu konudaki kararlı duruşumuzu ortaya koyması bakımından da önem ifade etmektedir. Terörün dini, milliyeti, ırkı, bölgesi yoktur. Terörizmi herhangi bir dinle ilişkili hale getirmek son derece yanlış olduğu gibi böyle bir tavır o dinin mensuplarına yapılacak en büyük hakarettir, en büyük saygısızlıktır. Zira bütün dinler için hayat hakkı kutsaldır. Biz bu anlayışı tarihimizden ilham alarak insanı yaşat ki devlet yaşasın şeklinde ifade ediyoruz. Terör örgütleri arasında ayrım yapılmaksızın bu tehditle kararlı şekilde mücadele edilmelidir.
En önemli konulardan biri de mülteci sorunuydu.
Her ülke bizim gözümüzde terörizmle mücadele konusunda büyük bir hata içindedir. Biz DAEŞ terörüne karşı da El-Kaide, Boko Haram, P K K, P Y D, Y P G, D H K P C gibi terör örgütlerine karşı da aynı kararlılıkla mücadeleye devam edeceğiz. Suriye'de ülkede yaşayan herkesin kabul edebileceği bir çözüm üzerinde uzlaşılmadan göçmenler ve terörizm başta olmak üzere bu bölge kaynaklı sorunların üstesinden gelinemez. Uluslararası toplumun bu konuda artık etkin bir işbirliği, külfet paylaşımı ve samimi bir dayanışma içerisinde hareket etmesi gerekiyor. Cumartesi günü sona eren Viyana görüşmelerinde gelinen aşamayı sorunun çözümü yolunda atılmış ümit var bir adım olarak görüyoruz. Suriye'nin toprak bütünlüğünün korunması, terörden arındırılması ve çoğulcu, demokratik, meşru bir siyasi yapıya kavuşması bu sürecin ana hedefleridir. Kendi halkını katleden Esed'in Suriye'nin geleceğinde yeri yoktur, olamaz.
Ebruli Yaşam ve Sanat Derneği üyeleri yeteneklerini ortaya koydu, kolları sıvadı ve bir sergiyle Rizelilerle buluştu.
Resimlerden ahşap ürünlere, yöresel maketlerden edebi ürünlere kadar birçok eser görücüye çıktı. Serginin açılışını Rize Valisi Ersin Yazıcı ve Rize Belediye Başkanı Reşat Kasap yaptı. Açılışın ardından Başkan Kasap, Vali Yazıcı ve diğer davetliler sergiyi gezdi. Etkinlikle ilgili açıklamayı Ebruli Yaşam ve Sanat Derneği Başkan Yardımcısı Dilek Kansız yaptı.
Buradaki etkinliğimiz aylar öncesinden hazırlandığımız Ebruli Yaşam ve Sanat Derneği bünyesinde üyesi olup da sanatla ilgilenen bütün arkadaşlarımızı, bütün dostlarımızı, sanatsever dostlarımızı bu sergiyle bir çatı altında toplamayı hedefledik. Sanatla ve yaşamla iç içeyiz. iki bin yediden beri bu faaliyetleri sürdürüyoruz.
Sergide yer alan ürünler davetlilerden tam not aldı. Trabzonspor, Spor Toto Süper Lig'de yirmi iki Kasım Pazar günü sahasında Gençler Birliği ile yapacağı maçın hazırlıklarını sürdürdü. Teknik Direktör Sadi Tekelioğlu yönetiminde Mehmet Ali Yılmaz tesislerinde yapılan antrenmana milli takım kamplarında bulunan Okay Yokuşlu, Enbiya, Alvarado, Medjani ve Kavan da katılmadı. Önce kondisyon salonunda bir süre çalışan Bordo Mavililer daha sonra yarı sahada çift kale maç yaptı. Gineli oyuncu Constant çift kale maçta sakatlığının nüksetmesi üzerine çalışmayı tamamlayamadı. Antrenmanın son bölümünde Mehmet Ekici takımdan ayrı olarak bir süre serbest atış çalışması yaptı. Trabzonspor'un antrenmanını Dünya Liseler Arası Futbol Şampiyonası'nda birinci olan Trabzon Erdoğdu Anadolu Lisesi öğrencileri de izledi.
Bölgenin tüm karakteristik özelliklerini taşıyan Rize, Karadeniz'in incisi, gözbebeği. Bu küçük şehir yaylaları, tarihi eserleri, köprüleri, dereleri ve florasıyla yaz kış demeden gözleri üzerine çekiyor.
Yurt içi ve yurt dışından birçok misafiri konuk eden Rize bu yılda yoğun bir yaz dönemi yaşadı. Rize Kültür ve Turizm Müdürü İsmail Hocaoğlu yaz sezonunu değerlendirdi.
Başlangıç itibariyle Ramazan ve seçim döneminin e, tam yaz başına gelmesi e, nedeniyle biraz e, yavaşlama olmuştu Ramazan'a bağlı olarak, ama hemen akabinden e, yoğun bir yaz e, geçirdik.
Tarihte birçok uygarlığın egemenliğine giren Rize sadece doğal güzellikleriyle değil, tarihi dokusuyla da insanın yüreğini işliyor.
İnsanlar e, doğanın bin bir rengini, yeşilin tüm tonlarını, suyun bereketli coğrafyasını, çayın başkentini görmeye gelirlerken aynı zamanda e, bir tarihe de burada tanıklık ediyorlar. E, Orta Çağ döneminden kalma kaleler, e, tarihi kemer köprülerimiz, vadileri birbirine bağlayan onlarca kemer köprümüz ki kemer köprüler noktasında da ilimiz özellikle Rize hatırı sayılır bir il konumundadır.
Yaz döneminde Rize'ye hayran kalan turistler kış mevsiminde de burayı görmeden edemiyor.
Aslında bizim kış mevsimi de ziyarete açık turizm destinasyonlarımız. Bizim sadece Rize'de yapılan helikopterle kayak dediğimiz bir turizm çeşitimiz var ki o da bir yönüyle bize özgü, sadece Türkiye'de bu bölgede yapılan, Kaçkarlar'da yapılan bir etkinlik. İnsanlar helikopterle kayak yapıyorlar. Bu faaliyet de bu yönüyle ilgi çekici. İnsanlar bu faaliyeti yapmak için çok uzak yerlerden gelip gelip bu faaliyeti burada yapıyorlar.
Bu saklı cennetin tanıtılması için gerek yurt içi gerekse yurt dışı birçok faaliyet düzenleniyor.
İlimizi en iyi şekilde tanıtmak için gerekli çalışmaları yapıyoruz. Ayrıca iki bin on altı yılı içerisinde de yurt dışında ilimizin özellikle yabancı turist ağırlığının olduğu ülkelere dönük tanıtım çalışmalarını planlıyoruz.
Başbakan Ahmet Davutoğlu bir Kasım'da seçilen üç yüz on yedi milletvekiliyle AK Parti Genel Merkezi'nde buluştu. Partisinin yirmi altıncı dönem milletvekilleriyle bir araya geldiği toplantıda konuşan Başbakan Davutoğlu'nun gündeminde terörle mücadele vardı.
Bildiğiniz gibi Cuma gecesi Paris'te yüz otuz iki kişinin hayatını kaybettiği, çok sayıda kişinin de yaralandığı çok üzücü bir terör saldırısı gerçekleşti. Bu menfur saldırıyı gerçekleştirenleri buradan bir kez daha lanetliyorum. Saldırıda hayatını kaybedenlerin yakınlarına ve tüm Fransız halkına taziyelerimi sunuyorum. Bu çerçevede kaybettiğimiz Elif Doğan kardeşimize Allah'tan rahmet, ailesine ve dostlarına sabır ve başsağlığı diliyorum. Biz her türlü terörist saldırıyı insanlığa karşı işlenmiş bir suç olarak görüyor ve mahkum ediyoruz. Bu canice saldırı bir kez daha gösterdi ki uluslararası toplum teröre karşı ortak ve tavizsiz bir şekilde bir arada olmalı ve ortak bir tavır geliştirmelidir.
Terör karşı mücadelede güçlü siyasi irademizi buradan bir kez daha vurgulamak istiyorum. Türkiye, dünyanın neresinde olursa olsun ve hangi gerekçeyle gerçekleştiriliyor olursa olsun her türlü teröre karşı mücadelede ortak tavır almak konusunda her zaman ilkeli bir tutum sergilemiştir ve bundan sonra da bu ilkemizden hiçbir şekilde taviz vermeyeceğiz.
AK Parti üzerinde oynanan oyunlara dikkat çeken Davutoğlu, bir Kasım'daki başarıya vurgu yaptı.
Aziz dava arkadaşlarım, bildiğiniz gibi bir Kasım'da bir kere daha milletimizin büyük teveccühüne mazhar olduk ve seçimden tarihi bir zaferle çıktık. Ama kararlılığımızı bozamadılar, cesaretimizi kıramadılar, bizi milletin hizmet yolundan alıkoyamadılar, alıkoyamazlar, alıkoyamayacaklar.
Sinop'ta bin dokuz yüz doksan altıda boşaltılarak iki bin yılında müzeye çevrilen tarihi cezaevini yılın ilk altı ayında yüz elli bin biletli kişi ziyaret etti.
iki bin on üç yılı zannediyorum. üç yüz altmış beş bin biletli ziyaretçisi var.
Sadece tarihi cezaevi.
Tarihi, tarihi cezaevinin sadece. Tabii o biraz hani dizi varmış o dönem. O dizinin etkisiyle olduğu söyleniyor ama öbür yılda mesela iki yüz küsür bine düşmüş. Yani öyle bir şey e, tamamen bir kaybolma değil. Bir potansiyel oluşmuş orada. En son o, bu yılın ilk altı ayında da e, yüz elli bini geçmiş. Bu biletli giriş sayısı. Ayrıca bir de maksimum kart girişleri oluyor. Onların bu rakamları ikiye katladığını Turizm Bakanlığı e, tahmin ediyor. Çünkü o maksimum kartla girişlerin daha yaygın olduğunu, yani bu verileri çarpı iki olarak değerlendirmemiz gerektiğini düşünürsek bizim beş yüz bin üzerinde müze ziyaretçimiz var sadece.
Evet.
Sinop'ta tarihi cezaevinin yanı sıra arkeoloji ve etnografya müzelerinin bulunduğuna işaret eden Yasemin Özata Çetinkaya, bu üç müzenin yılda beş yüz bin ziyaretçi ağırladığını vurguladı.
Müzelerimizin tabii bu yoğun ziyaretçi almasında özel statülü müze olmasının da faktörü var. Haftanın yedi günü açık olan müzeler, üç yüz küsür müzesi var bakanlığın bu şekilde haftanın yedi günü açık olan. Çünkü diğer günler pazar pazartesi kapalıdır diğer müzeler. Bizim üç müzemiz de o şekilde özel statülü müze ve turizm sezonunda dokuza kadar uzatılıyor. Akşam dokuza kadar girişler uzatılabiliyor. Güneşin batımıyla kapanıyor. Bunlar da tabii ziyaretçi sayılarının artırılması anlamında önemli bir faktör mesela.
Kış mevsiminin gelmesiyle birlikte Karadeniz'de hamsi bolluğu yaşanıyor. Karadeniz'de vatandaşların vazgeçilmez lezzetlerinden olan hamsinin temizlenmesi, pişirilmesi, sofralara gelmesi ustalık istiyor.
Hamsiler önce tek tek ayıklanıyor, ardından tuzlu suda bekletiliyor.
İçini temizlemek. Yani şöyle kafayı kopardıktan sonra şu parmağı takıp bir de şuradan bakın kalan bölümü kopartıyorsunuz. Ne oluyor? Temizleniyor. İçini yıkamak da çok kolay. Hafif bir göze tuzlu su yapacaksınız. Aldığınız temizlenmiş hamsiyi onun içine koyun. Bir beş dakika on dakika bekletin. Elinizle karıştırın. O içinin kanı da gider tamamen. Bakın gördüğünüz gibi görüyor musunuz bak. İçi pırıl pırıl. Bir de tuzlu suya koyduğunuz zaman bu ne oluyor? Tertemiz oluyor.
Temizlenen hamsi mısır unuyla buluşuyor.
Aynı boyda dizmeye dikkat ederim.
Özenle tavaya yerleştirilen hamsi aynı özenle pişiriliyor.
Tavayı ısıtıp koyuyorlar. Tavaya ısınıp balık konmaz. Bir yağ fazla konmaz. Orantılamak lazım. E, mısır ununun e, güzel olması çok önemlidir. E, bir de kısık ateşte balık pişmez. Balık yüksek ısıda olacak. Altı tamamen açılacak. Su içine yağ çekmeyecek.
Giresun Belediyesi tarafından projelendirilen ve Başbakanlık Tanıtım Fonu tarafından desteklenen Uluslararası Giresun Taş Heykel Sempozyumu törenle başladı. Törenin açılış konuşmasını Ordu Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Dekanı ve Sempozyum Koordinatörü Profesör Doktor Ata Yakup Kaptan yaptı.
Kent estetiğinin çok önemli bir parçası heykel. Çünkü kentte e, kalıcı bir takım şeyler yapıyorsunuz. İşte binalar, ne bileyim e, kaldırımlar, yollar ama bunlar bir yüz yıl sonra, bir bin yıl sonra tekrar tekrar değişiyor. Ama heykel dediğimiz bu e, özel sanat objeleri uzun yıllar, bin yıllar kentte kalıyor ve kentin artık yaşayan birer dili haline geliyor. Heykel sempozyumlarında önemli şeylerden bir tanesi halkın heykelin yapılma aşamasında bulunması. Halk bu heykelin yapılırken içinde oluyor. Buraya geliyor, e, sanatçıları izliyorlar. Onlarla birlikte beraber oturuyorlar, çay içiyorlar, beraber yardım ediyorlar ve heykelin yapılış aşamalarında gördükten sonra onu benimsiyorlar ve bir zaman sonra heykelleri mahallelerine, sokaklarına koyduğunuz zaman ona sahip çıkıyorlar.
Giresun Belediye Başkanı Kerim Aksu ise yıllardır hayal ettiği bu sempozyumu gerçekleştirmenin mutluluğunu yaşadığını ifade etti.
E, heykeller şehrin aslında kimliklerini oluşturur. Heykeller e, gördüğümüzde yurt içinde ve yurt dışında bir anlamı vardır, bir hikayesi vardır aslında. Onun e, geçen dönem çok başarılı olamadık ama benim hep aklımda bir heykel sempozyumu vardı. E, bugün onu gerçekleştirmiş olmanın mutluluğu içerisindeyim. Umarım Giresun halkı da buna katkı sağlar, gelir, görür ve e, buradaki çalışmayı benimser ve yarın çocuklarına, torunlarına evet bu yapılırken ben görmüştüm diye anlatacağı bir hikayesi olur. Ben tekrar yurt dışından gelen, yurt dışından gelen değerli hocalarımıza, şehrimizin sanat hayatına verdiği katkılardan dolayı çok teşekkür ederiz. Büyük emek.